Merhabalar, ben Dilek Ünlü. Erciyes Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nün Türk Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı'nın Eski Türk Edebiyatı Bilim Dalı'nda doktora eğitimimi almaktayım. Doktora eğitimimin tez aşamasında bulunmaktayım. Danışmanım Profesör Doktor Atabey Kılıç. Bugün yirmi üç Mayıs iki bin yirmi Cumartesi. Kıymetli hocam Atabey Kılıç nezaretinde yürütmüş olduğum tez çalışmamın dördüncüsünü, dördüncü raporunu sizlere sunacağım. Daha önceki raporlarımızda tez konumuz hakkında bilgiler vermiştik. Mecmua olduğundan bahsetmiştik. Mecmualar ve tasnifleri hakkında bilgiler vermiştim. Yine içerisinde ilahiler bulunması sebebiyle ilahiler hakkında da, ilahi ve ilahi formları hakkında da bilgiler sunmuştum. Yine bu raporumda da bazı terimler hakkında bilgiler vermeye devam edeceğim. Bir musiki mecmua özellikleri, özelliği de göstermesi sebebiyle mecmuamızın musiki hakkında birkaç bir şeyler söylemeye çalışacağım. Yunanca'da Musa diye okunan peri anlamında bir kelime bulunmaktadır ve Yunanca kuralları, kurallarına göre bir kelimenin sonuna gelen ika veya ike takısı o kelimeye konuşulan dil anlamını vermektedir. Elenika, İtalyanca, Turkika, Türkçe, e, İtalika, İtalyanca örneklerinde olduğu gibi. E, Musa kelimesine de ike takısı, peri eklenen, Musa kelimesine eklenen ike takısı ile peri kelimesine de perilerin konuştuğu dil anlamını vermektedir. E, musik, musika yani ta musika diye Yunanca'da e, bu şekilde tabir edilmektedir. E, musiki ve şiire daha sonraları İslami e, terimle de meleklerin dili denildiği bilinmektedir. Bu ikisi arasında da bir e, bağlantı kurulabilir. Yine bu ta musika kelimesi Romalılarda yani Latince'de musika olarak geçmiştir. İtalyanca'da yine musika, e, Fransızca'da musik, e, İngilizce'de musik, e, Arapçada da el musiki anlamı, el musiki şeklinde görülmektedir. İslam'dan önce Türk İslam'dan önce Türklerde kük ve kök kelimesi, yani kük veya kök e, yazılış itibariyle okunuşu kük ya da kök olan kelime hem makam hem de müzik anlamında kullanılmıştır. Daha sonra onuncu yüzyılda e, Arapçadan e, gelen musiki kelimesi ve ondan sonra da on beşinci yüzyılda gelen makam kelimesiyle birlikte artık makam ve musiki ayrı ayrı olarak kullanılmaya başlanmıştır. Ayrı kelime olarak kullanılmaya başlanmıştır. Osmanlı'da e, musiki kelimesine ilmi şerif, şerefli ilim sıfatı da eklenerek uzun yıllar boyunca bu kelime kullanılmıştır. E, Ancak önce İtalyanca'da e, musikadan bozma mızıka kelimesi askeri e, askeri musiki anlamında ikinci. Mahmut tarafından dilimize sokulmuştur. Mehterhaneyi e, Hakani'nin yerine kullanılan mızıkayı Humayun, Humayun'la birlikte e, bu kelime artık dilimizde kullanılmaya başlanmıştır. Daha sonra da yine Fransızcadan müzik, müzik kelimesi e, dilimize gelmiştir. E, Cinuçen Tanrıkorur Hoca'nın ifadesiyle hemen devamında ise müzik kelimesinin devamında ise e, müzisyen, müzikoloji, müzikal ve müzikalite gibi e, kelimenin aile efradı da e, dilimize gelmiştir. Meşrutiyet ve Cumhuriyet yıllarında e, her iki terimde, yani müzik ve musiki de e, yan yana kullanılmaya devam etmiştir. Müzik ve musikinin e, aynı anlamı ifade ettiği düşünülmekte. Fakat e, etik ve ahlaki kelimelerinde, yani kelimelerindeki aynı anlamı ifade ettiği gibi, yani o etik ve ahlaki örneklerinde olduğu gibi her iki kelimenin de aslında aynı anlamı ifade ettiğini düşünsek de yine de arada küçük, hatta büyük diyebileceğimiz farklar bulunmakta. Müzik ve musiki arasında da böyle bir fark olabileceği de düşünülebilir. E, Musiki e, kelimesinin tarih boyunca pek çok tanımı yapılmıştır. Mesela Pisagor'a göre birbirine benzemeyen çeşitli seslerden meydana gelen konser. İbn Sina'ya göre ise birbiriyle uyumlu olup e, birbiriyle uyumlu olup olmadığı yönünden sesleri ve bu sesler arasındaki zaman sürelerini araştıran riyazi bir ilim şeklinde tanımlanmış. Abdülkadir Meragi İka devirlerinden biriyle tertip edilip kulağa yumuşak gelen nameler, namelerin bir araya getirilmesi şeklinde açıklanır. Buradaki ika ise usul anlamında kullanılmaktadır. E, Kamusu Türkiye'de ise musiki, e, elham ve e, negamatın usul ve kavaidinden bahseden ilim, ilmi musiki olarak tanımlanmış. Yine ikinci bir anlam olarak da alat-ı musikiye, e, çalgı takımı, muzika şeklinde tarif edilmektedir. Musiki e, daha çok e, tasavvuf çevrede gelişme göstermiştir diyebiliriz. Daha çok bilinen tarafıyla diyebilirim. Ee, özellikle Mevlevi hanelerde, Mev, e, Mevlevi ayinlerinde, tekke ve zaviyelerde, diğer tarikatlarda olsun tekke ve zaviyelerde e, çok kullanılan bir alan olmuştur. E, hatta Mevlevi ayinlerine, Mevlevi hanelere e, dönemin konservatuarları bile denilmiştir yani. Bugün o şekilde bile tarif edilmektedir. E, şimdilik musiki ile ilgili söylemek istediklerim bu şekilde.
Bir diğer e, terimimiz de makam. Sözlükte e, durulan yer, durak, mekan, mahal gibi anlamlara gelmektedir. E, bir musiki terimi olarak ise makam, Hüseyin Saadet Arel tarafından şöyle e, dizide veya lahinde seslerin durakla ve güçlü ile münasebetlerinden doğan hususiyete denilerek e, yeni bir izah getirilmiş, bir durakla bir güçlünün etrafında bunlara bağlı olarak toplanmış seslerin umumi durumudur. Yine Fatih Salgar Hoca'nın e, bir tanımında bir dizide durak, güçlü, seyir, asma karar, genişleme gibi temel konuların belli kalıplar dahilinde namelerle işlenmesidir şeklinde açıklamalar yapılmaktadır. Fakat bu e, tanımlamalarda da görüldüğü gibi bu tanımlamaların da ayrıca bir izah gerektirdiği görülüyor. E, Cinuçen Tanrıkorur Hoca Türk Müzik Kültürü, e, Türk Müzik Kimliği kitabı e, kitabı içerisinde e, makamı formülize etmiştir. Dizi artı seyir eşittir makam şeklinde bir formül sunmaktadır. E, ve tek portreli, e, tek porteli müziklere mahsus ve belli dizilerin seyir adı verilen belirli ezgi dolaşım düzeni içinde kullanılmasından doğan bir özelliktir şeklinde açıklar. E, ve seyir olmadan dizinin makamı anlatılmayacağı vurgulanmaktadır. Yine burada dizi ses perdelerin belirli kurallarla sıralanması anlamında kullanılmıştır. E, seyir ise o makamın e, karakteristik akışını, yani o makamın aslında biricik kılan özelliğini belirtmektedir ve seyir olmadan makamında e, bir anlam ifade etmediğinden bahseder Cinuçen Tanrıkorur Hocam. Orta Çağ döneminde makam yerine edvar kelimesi kullanılmıştır. Musiki e, nazariyatı hakkında yazılan e, bu dönem eserlerinde ise usul ve seslerin anlatımı çizilen daireler üzerinde açıklanmıştır. Bundan dolayı da bu eserlere Kitabul Edvar adı verilmektedir. Edvar e, devir, devir kelimesinin çoğuludur, devirler demektir. E, o şekil, bu şekilde. Türk musikisinde makam dizileri e, çeşitli e, dörtlü ve beşlilerin birleşmesiyle oluşmuştur. E, İşte Rast makamı, Isfahan makamı, Nühüft makamı gibi. Makamların tasnifi ise genellikle basit, birleşik, şed olmak üzere üç şekilde yapılma, üç şekilde ifade edilmektedir. Basit makamlar dörtlü beşli dizilerle yapıldığı söylenilmektedir. İşte çargah, buselik, kürdi, rast, uşak makamı yine bu basit makamlar içerisinde yer almaktadır. Bileşik, bileşik makamda ise yine çeşitli dörtlü beşlinin ilaveleriyle oluşmaktadır. Segah, beyati buna örnek verilebilir. Bir de şed makamlar e, denilmektedir ki Bu aral ezgi sistemi, ses sistemlerinde bazı e, görüş ayrılıkları bulunmaktadır. Bu aral ezgisi ses sisteminde bu şekilde e, bir üç, üç şekilde tasnif, üç başlık altında tasnif edilmiştir. E, bu tasnif kabul görürse de Cinuçen Hoca'nın yine e, Abdülkadir Töre ve Ekrem Karadeniz e, sistemlerinde ise makamları basit ve birleşik makamlar olmak üzere ikiye ayırmaktadır. Yani şed makamları e, kabul etmemektedir. Şed icra vardır ama şed makam yoktur denilmiştir. Türk musikisinde tarih boyunca altı yüz elli civarında makam bulunmaktadır. Fakat günümüzde bunun ancak yarısı ulaştığı e, belirtilmektedir. Türk musikisinde e, makamı karşılamak üzere Batı müziğinde ise ton ve mod e, kavramları bazı benzerlikler göstermesine rağmen makamın e, içerdiği manayı da ifade e, tam anlamıyla ifade etmemektedir. E, Mecmuanın içerisinde e, makam kelimesi belirtilerek makamlar ifade edilmez. Fakat e, her bir fasl, fasıllara ayrılan mecmuamız fasıl, her bir fasılda makam ismi verilmiştir. Faslı neva, faslı rast, faslı nühüft gibi. E, bu makam bu şekilde geçmektedir mecmuamız içerisinde. Bu makamların gelişimi, tarihi gelişimi yine musikinin, bunlar daha ilerleyen zamanlarda vereceğimiz e, bilgiler içerisinde yer alacaktır. Bir diğer e, kelimemiz de, e, terimimiz de usul. Usul kelimesi de mecmuamızda e, yer alan ilahilerin e, başlıklarında e, parçanın bir ilahi olduğu, altında da yine usul, usulünün gösterildiği görülmektedir. E, usul kelimesi yol, yordam, yöntem, metot gibi anlamlara gelmektedir ilk anlamı olarak. İkinci, Türk musikisinde ise kalıp, ölçü demektir. Musiki terimi olarak süreleri birbirine eşit olan veya olmayan, kuvvetli, yarı kuvvetli ve zayıf zamanlardan oluşan kalıplaşmış darplara, vuruşlara usul denilmektedir. Fatih Salgar Hoca'nın tanımıdır. E, Cinuçen Tanrıkorur Hoca e, ölçülerin belli amaçlarla kalıplaştırılmış şeklinde bir kısa tanımda yapmaktadır. E, yine zamanın kalıplaşmış durumu diye e, usul yine tarif edilmektedir. Usuller sağ ve sol elle, sağ ve sol dize vurularak uygulanmaktadır. Bu vuruşlara darp denilmektedir ve bunlar düm, tek, teke, ka, tek, hek gibi hecelerle ifade edilmektedir. Sağ el sağ dize vurulur, sol elde yine sol dize vurularak yapılmaktadır. Sağda düm, tek, düm, tek, tek, düm şeklinde uygulaması yapılmaktadır.
E, usul, usuller de hacimleri itibariyle ikiye ayrılmıştır. Küçük yahut basit usuller, büyük yahut birleşik usuller şeklinde de tanımlanır. E, küçük usullerde iki zamanlıdan on beş zamanlıya kadar e, usul kullanılmaktadır. Bunlar Nim Sofyan, Sofyan, Semai, Devri Revan, Düyek gibi isimler alır. Yine büyük de on altı zamanlıdan başlayarak devam eden usullerdir. Bunun içerisinde de Evsat, Hezeç, Fahde, Nim Berefşan gibi e, usul türleri bulunmaktadır. Dediğimiz gibi mecmua, mecmuamız içerisinde usul kelimesi e, usuleş olarak geçmektedir. E, ilahinin hemen başlığında, hemen üzerinde başlığında ilahi e, ve altında usuleş, e, mesela Sofyan şeklinde yazmaktadır. Usuleş olarak geçmektedir. Buradaki eş eki ise Farsça'da e, kelimenin sonuna bitişen iyilik sıfatlarından onun usulü anlamını veren eş eki olduğu düşünülmektedir. E, Bu raporumuzda e, şimdilik vermek istediğimiz bilgiler bu yönde. Beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bugün Arife, yarın da bayram. Hepinizin bayramı mübarek olsun şimdiden. Malum artık Covid on dokuz sebebiyle bayramımızı evlerde geçireceğiz. Sağlığımız ve geleceğimiz için evimizde kalalım inşallah. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum efendim. Muhabbetle kalınız. Hoşçakalın.